Bu Özgür Özel bunu bir taktik haline getirdi. Akın Gürlek'i İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına hedef alayım diye ve bana göre aşırı da provokasyon yapan işler yaptı. Hatta bir C H P'li bana demişti ki ya Özgür Başkan dedi böyle yapıyor da biraz da Akın Gürlek hani İmamoğlu'na ceza versin mi istiyor dedi. O dedim bir C H P'li bunu dedi. Vallahi sizin işleriniz çok karışık. C H P'de herkes birbirine kumpas kurmaya bayılır. Ve onları bilemem dedim. Şunu da söyleyeyim. Şimdi Akın Gürlek'in belediyeler yaptığı operasyonlar var. Kim gidiyor biliyor musun? C H P'liler gidiyor. Aa bu operasyon nereden çıktı? C H P'liler gidiyor. C H P'liler Akın Gürlek'in e, makamında sıra olmuş durumda. İhbar, ispiyon, şu oldu, bu oldu. Aralarında para paylaşımı, taksimat sorunu yaşanınca yok efendim o şunu aldı, bu şunu aldı. Bütün o yolsuzlukların itirafları böyle geliyor. O yolsuzluklar itiraf edilince oradan soruşturma başlıyor. Olay bundan ibaret. Yani Özgür Özel bunu yapacağına bu itiraf edilen yolsuzlukları, itiraf edilen yolsuzlukları git kardeşim sizin adamlarınıza mukayyet ol. Adamlarınız gidiyor. Gidiyor kapı, ondan sonra Beykoz'da falan öyle oldu. Pay alamayan. Yani o gidenler de namuslu demiyorum ben yani. Orada yolsuzluk yapılıyor. Belediyelerin maalesef kaderi böyle de bir iğrenç bir şey ama Türkiye'de e, az pay düşen gidiyor. Hem de böyle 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 dekontlar, mekontlar, konuşmalar, soruşturma açıyor. Olay bu. Özgür Özel'in bu hareketi zaten doğru değildi. Bıraktı zaten biraz herhalde artık. Şey yapmıyor ama hadi bu işin, bu işin siyasi magazini, bak bu siyasi magazin ama esas yasa dışı bahis çetelerinin göçertilmesi noktasında Akın Bey'in yaptığı büyük bir iştir.
dört yüz seksen bin lira tazminat ödeyecek. Evet.
Vallahi helal olsun. Alkışlıyorum ben. Gerçekten. Kolay bir şey değildir. Yani yasa dışı bahis çetelerini göçertmek de çok yere dokunursun. Çok yere dokunursun Ezgi. Yani çok farklı yerlere dokunursun. Ee, oralardan ses çıkar. Durdurmak isteyen, engellemek isteyen çok çıkar. Onun için tebrik etmek lazım.